Bu ilk aracımız bazı özel donanımları da İstanbullularla tanıştıracak. 1803 tane minibüs raylı sistemlere paralel olarak çalışan, atıl konuma gelmiş, minibüsçünün evine ekmek götüremediği bir düzende çalışıyor idi ve bunların aynı zamanda İstanbul trafiğinde de durma, kalkma, bekleme anlamında da yarattığı bir takım sorun ve şikayetler çözüm merkezimize ulaşıyor idi. Dolayısıyla bu hattaki minibüslerimizin tamamı hızlıca gerekli şartları sağlayıp gösterdiğimiz araç prototipinin özelliklerine uygun farklı tipte, farklı markadaki araçlar var. Bunlardan birisini temin edip lisans belgesi aldıklarında İstanbul trafiğine çıkabilecekler. İlk grubun Şubat sonu itibariyle İstanbul trafiğine çıkmasını hedefliyoruz. Yani Şubat ayının son günlerine inşallah 200 ila 300 arasında yeni minibüsten taksiye dönüşmüş araç İstanbul trafiğinde İstanbullulara hizmet verecek. Geri kalan araçların da yani 1803'e tamamlanacak şekilde Nisan sonu itibariyle İstanbul trafiğine çıkmasını hedefliyoruz. Ve böylece taksi dolmuşlarımız da bunlara eklendiğinde 2125 yeni taksinin yüksek donanımlı, standardı yüksek ve özel hizmet sunabilecek taksinin İstanbul trafiğinde İstanbulluların ihtiyaç duyduğu, muhtaç olduğu ve çok da şikayet ettiği bazı sorunları giderecek şekilde İstanbullulara hizmet verebileceğini düşünüyoruz. Nedir bu daha yüksek standartlar? Birincisi, arkada görüyorsunuz araçlarımız 8+1 kişilik bir ailenin binebileceği nitelikte özel araçlar. Bu araçlarımızda engelli girişine de müsait bir düzenleme olacak. Taksi içerisinde güvenlikle ilgili de bazı endişeler belirtiyorlar. Bunları engellemek için şoförle yolcu arasında bir güvenlik parapeti olacak.
Geçtiğimiz süreçte İstanbul'daki ticari araç sürücülerine eğitim vermek amacıyla İBB Ulaşım Akademisi'ni kurduk ve şimdiye kadar yaklaşık 10.000 şoförümüze Ulaşım konusunda eğitimler veriyoruz. Ancak bu projeyle beraber yeni İstanbul'un 1803 taksisiyle beraber bu eğitimleri aslında bir kademe daha ilerleterek 15 günlük eğitimler haline getiriyoruz ve UKOME kararında yine aynı bu şekilde belirterek bu taksilerde, özellikle 1803 takside sadece bu 15 günlük eğitimi alacak olan şoförler çalışıyor olacaklar. Bu eğitimi almadan bu taksilerde o şoförlerimiz çalışamayacak. Öncelikle tamamen kapanan minibüs hatları var. Bu hatlarda çalışan minibüs şoförlerine tabii isteğe bağlı olarak taksi eğitimi ve bu 15 günlük eğitim içerisinden geçirip hızlıca sahada taksi şoförü olarak çalışmalarını sağlayacağız.